Yurdumuzun düşman işgaline uğradığı o zor günlerde vatan sevgisini ve inancını canlı tutmak için hazırlanan İstiklal Marşımızın kabulünün bugün 94. yıl dönümü. Yurt genelinde düzenlenen törenlerde coşku ve gurur yaşandı. İstiklal Marşı hep bir ağızdan okundu. Cumhurbaşkanlığı Sarayı yaklaşık 2 saat süren kritik bir zirveye ev sahipliği yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Başbakan Yardımcısı Babacan ve Merkez Bankası Başkanı Başçı ile bir araya geldi. Başçı, Cumhurbaşkanı'na yapısal reformların ön plana çıktığı bir sunum yaptı. Başbakan Davutoğlu sağlık çalışanları ile ilgili yeni müjdeler verse de sağlıkçılar daha önce kararlaştırdıkları gibi yarın yurt genelinde eylem yapmaya hazırlanıyor. Seçimler için geri sayım sürerken partiler içindeki çalışmalar hız kazanıyor. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adaylığı için başvurular başladı. İlk başvuruyu Genel Başkan Devlet Bahçeli yaptı.